Merhabalar, yepis yeni bir Clash of Clans bölümünde daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber her zaman olduğu gibi ana hesabımızda oyunumuzu oynuyor olacağız. Ama bugün bayağı bir yapacağımız şey var. Bayağı güzel şeylerimiz var. Öncelikle artık etkinlik biletini alacağım arkadaşlar. Burada etkinliğimizin üç günlük bir süresi kaldı. Burada etkinlik biletinin üst tarafını tamamen toplayacağız ve etkinlik puanlarımızı güzel bir şekilde sizlerle beraber harcıyor olacağız. Onun için de klan oyunları ödüllerimiz var. Burada bunu dört bin yapamadık galiba ama yine çok güzel ödüller bizi bekliyor olacak. İki tane inşaatçımız boşta. Ee, burada inşaatçılarımızın dokuz saatlik süresi falan filan kalmış. Bayağı da bir ganimet kasmamız gerekiyor. Ee, belki siz bu videoyu iz-, iz-, izlemeden önce bir canlı yayın falan da yapabilirim ganimet kasmak için vesaire için. Duruma göre bakacağız. Şurada bir taş kutumuz var. Onu direkt toplayarak başlamak istiyorum. Ee, şuradan mezarlıklarımızı toplayalım. Klanımıza gelmek isterseniz arkadaşlar korkusuz oyuncu yazdığınızda direkt çıkar. Ee, belediye binası on altı ve üstü sağlam köy olan arkadaşlarımız dilerse gelebilir. Hatırlatmasını yapmış olayım. Aktif olmanız çok önemli. Onu da belirteyim. Ve iyi saldırı yapmanız klan savaşı, lig vesaire gibi yerlerde. Şimdi ödüllerimizi vesaire toplayacağız. Burada hayvan barınağında araştırmamız var. Bunun bir gün on dokuz saatlik bir süresi var. Şurada, e, şeyi atamışız değil mi? Tamam, çok güzel atamışız. E, diğeri de çalışıyor. Tamamdır. Hayvan barınağında burada yüz kırk yedi bin kare iksire ihtiyacımız var. Şu ganimeti toplayalım arkadaşlar. Burada sağlam bir ganimetimiz bulunuyor. E, öfkeli jeli yükselterek videomuzun başlangıcını, girişini yapmış olalım. Videoya da bir like atarsanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Bana daha fazla video atmak için motivasyon olur. Çok zamanım olmuyor. E, o yüzden biraz aralıklı video atıyorum. Eğer daha fazla like atarsanız ben de daha fazla video çekerim diye düşünüyorum. Bilginiz olsun, eğer bu tarz içerikleri izlemeyi seviyorsanız. Öfkeli jeli yükseltmeye bıraktık. Gayet güzel. on saatlik bir test süresi var. Ee, on beş milyon iksirimiz var. on dört milyon altınımız var. Şimdi en son hava savunmalarını yükseltiyorduk. Şurada iki tane hava savunma yükseltmem var. Ee, iki tanesini de yükseltebiliyoruz. Bir tane hava savunmasını yükseltmeyi bırakabilirim bence. Bir tane inşaatçımı da boşta bırakacağım arkadaşlar. Gelin klan oyunları ödüllerini sizle beraber toplayalım. Klanımız yüz yirmi bir bin kadar yapmış. Ben iki bin beş yüzde kalmışım. Şimdi şöyle yapacağım. Ee, ilk başta buradan taş tercih edeceğim arkadaşlar. Taşlara ihtiyacımız var. Ee, laboratuvar asistanını geliştirmek için. Onun dışında buradan ne tercih edeceğim? Ee, buradan da şu on taşa dönüşüyordu galiba. on taş mı ediyordu bunlar? Yanlış hatırlamıyorsam iksirler on taş elde ediyordu. Unutmuşum onu da oynamaya oynamaya. Engel küreği. Oo, hemen engel küreğimizi kullanalım arkadaşlar. Şurada Clash yeni yıl ağaçlarımız var. Ee, şöyle yapacağım. Şu aslında bu falan bayağı merkezde ama zaten fazladan engel küreğim olduğu için sıkıntı olmaz. Bunu da buraya koydum arkadaşlar. Böyle üçlü bir şekilde güzel duruyor bence. Şu ikisi engel küreği kullanılmamış halde. Ee, burayı böyle Clash yeni yıl ağaçlarıyla da süsleyebiliriz. Engel küreklerimiz geldikçe. Buradan direkt engel küreğini alacağım. beş yüz taş veriyoruz normalde. Benim için dekorasyonlar önemli.
Onun dışında burada altın duvar yüzü. Duvar yüzüne de ihtiyacım yok. Altına da ihtiyacım yok. Hiçbir şeye ihtiyacım yok aslında. Ama altın alalım arkadaşlar. Yükseltme vesaire yaparız. E, oyuna çok fazla giremediğim için. E, burada inşaat iksirini şuradan direkt inşaat iksirini tercih edeceğim arkadaşlar. Buradan da kahramanlar kitabı artı yüz taş alırdım normalde. dört bin yapmış olsaydık ama dört bin yapamadık. Kahramanlar kitabımı mı alsam yüz taş mı alsam diye düşünüyorum. Ee, ben galiba yüz taş alacağım. Kahramanlar kitabını tercih etmeyeceğim. Normalde Kahramanlar kitabı çok özel, önemli bir kitap arkadaşlar. Çünkü kahramanlarınızdan eksik kalmanızı size engelliyor baktığınızda. altı günlük bir süreden tasarruf ediyor. altı günü kahramanla oynayabiliyorsunuz. Ama benim için şu an taş daha önemli çünkü asistanımı yükseltmek istiyorum. Yine altı gün e, kahramansız oynarız. Bir şekilde hallederiz. Ama yüz taş burada benim için değerli olduğu için, asistanı geliştirmek istediğim için ve mentalitede e, kahramanlar illaki bir gün maxlanacağı için ben burada taşı tercih edeceğim. Çünkü asistanın maxlanması inanın bana kahramanların maxlanmasından daha uzun sürecek. Çok fazla taşa ihtiyacımız var. O yüzden bu şekilde mantıklı diye düşünüyorum ben. yirmi taş aldık buradan. Buradan da on taş aldık. Bunların hiçbirine ihtiyacım yok. Tamam. Bunu aslında taşa çevirebiliyorum. Her biri beş taşa çevriliyor. otuz taş falan ediyordu. Ama buradan altın alalım dedik. Ee, buradan elli taşı zaten alamıyoruz. Engel küreği var. Bence gayet güzel seçimler oldu arkadaşlar. Bu şekilde klan oyunları ödüllerimi ben toplamayı tercih ettim. Siz kendi ihtiyaçlarınıza göre ya da kendi tercihlerinize göre kendi klan oyunlarınızı zaten muhtemelen toplamışsınızdır. Bizimki de bu şekilde oldu diyelim. Gel bakalım. Klan oyunları ödüllerimizi topladık. Şimdi etkinlik biletimizi alacağız. Etkinlik biletini almadan önce bir saldırı yapsak mı diyorum da etkinlik biletini aldığında bayağı bir şey gelecek bize herhalde. Şu etkinlik biletine bakalım arkadaşlar. Bu arada ben normalde etkinlik biletini almam. Ee, siz normal oynuyorsanız, öğrenciyseniz vesaire, ee, gökten para yağmıyorsa bence bu etkinlik biletlerini almayın arkadaşlar. iki yüz liraya başka şeyler yapabilirsiniz güzel bir şekilde. Ee, başka oyunlarda değerlendirebilirsiniz. Ee, direkt oyun falan da alabilirsiniz. Normalde bunları almadan da çok çok iyi gelişebilirsiniz diye düşünüyorum ben oyunda. iki yüz lira etkinlik bileti için bence biraz gereksiz. Ben içerik üreticisi olduğum için almayı tercih ediyorum. Yani sizler için alıyorum diyebilirim. O zaman şöyle yapalım. Etkinlik biletimizi alalım. Bayağı bir cevherimiz var ve madalyalarımız var. Cevherler de bizi bayağı bir öne taşıyacak. Bir de şu madalyalar e, taş olarak geçiyor gibi düşünebilirsiniz. Onları da harcıyor olacağız. Şuradan bir etkinlik biletini al diyelim iki yüz liraya. Ondan sonra sizlerle beraber güzel güzel çatır çutur paralarımızı yiyelim. Hadi bakalım. Evet, ödeme başarılı oldu yazısı geldi arkadaşlar. Etkinlik biletimiz şöyle karşınıza sizlerle beraber etkinlik bileti alındı yazısını geçiyorum. Ve buradan ödüllerimizi toplamaya başlıyorum. Işıltılı cevher geldi, madalya geldi. Işıltılı cevherlerimiz bayağı fazlaymış maşallah. İyi güzel, mor cevhere bayağı ihtiyacım oluyor. Yıldız cevherimiz de var burada. Onları da toplayalım.
Oradan da güzel bir miktar geldi. Bu en sonunda otuz beş tane verdi. dokuz bin iki yüz elli madalyamız oldu. Arkadaşlar ilk alacağım şey tahmin edeceğiniz üzere elektro çizmeler olacak. E, kesinlikle kullanmanızı öneriyorum. E, çok yüksek seviyelere geldiğinde muazzam işler yapıyor. E, yani mutlaka kullanın, nerf yiyecektir ilerleyen zamanlarda ama gücünü azaltana kadar, azaltılana kadar kesinlikle ama kesinlikle e, yükseltebildiğiniz kadar yükseltmenizi ve kullanmanızı ben tavsiye ediyorum diyelim. Ve elektro çizmeleri bu şekilde almış olalım. Burada mekanik karo diye bir dekorasyonumuz var arkadaşlar. Ben dekorasyonlara çok değer veren birisiyim oyunda. O yüzden direkt alacağım. Şu üç bin yüzlük dekorasyonda bir sonlara doğru bakacağız. Ee, onu da alırım muhtemelen çünkü çok da alacak bir şey yok. Ne alınabilir buradan? Sizler genelde kitap vesaire alıyorsunuz ama zaten benim köyüm Max'a yakın bir köy olduğu için ben onları çok önemsemiyorum açıkçası. Ee, benim için kitaplar çok önemli değil diyebilirim arkadaşlar. Ben daha çok işin koleksiyon kısmına bakıyorum. Köyü maxlamaktan ziyade burada cevher falan da almak mantıklı olabilir. Daha çok e, koleksiyoner değil de köyünü maxlama yönünde bakan arkadaşlar için mantıklı. Şöyle yapacağım. üç bin yüze bu dekorasyonu da alacağım çünkü aa, çok güzel geliş animasyonu varmış. E, üçe üçlük dekorasyonlardan da bu büyük dekorasyon büyük ihtimal üçe üçlük bir alan kaplıyor. Bayağı bir dekorasyonum oldu arkadaşlar. Onları da güzel bir şekilde ilerleyen zamanlarda dekoratif olarak çok tatlı değerlendiririz. Bu arada yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizin yorumlarınıza göre çekeceğim. Bu videodan sonra e, düzen videosu gelmesini ister misiniz? B D binası üçten B D binası on yediye kadar ya da hangi seviyelerde B D binası düzen videosu isterseniz yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. B D binası on birden B D binası on yediye kadar da yapabilirim. Hatta öyle daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Yani B D binası on bir ile on yedi arası bir düzen videosu isterseniz yorumlar kısmından belirtmeniz benim için yeterli olacaktır. Şu üst üçlüyü aldık. iki bin tane de e, etkinlik puanımız kaldı. İnşaatçı kitabı almayacağım. Kahramanlar kitabı alınabilir aslında bir tane burada. İnşaatçı iksirimiz var. Bunlar da çok güzel aslında. Bunlar tekrar gelmediği için arkadaşlar bildiğim kadarıyla tekrar gelmiyorlar. E, bunları almayı ben çok mantıklı buluyorum. bin otuz ediyor. E, bin otuzdan kalanlarla da ne alınır? E, ah be, birazcık daha etkinlik puanı olsaymış çok güzel şeyler alırmışız aslında. Ben bunları da alacağım arkadaşlar. Dediğim gibi koleksiyon tarzı şeyleri seviyorum. dokuz yüz doksan beş puanımız kaldı. Şöyle şeye bakmak istiyorum. Aa, burada yeni dekorasyonlarımız. üç üçlük alan kaplıyor değil mi bu? Ee, şöyle yapacağım.
Dur, şu an sana yer yok. Seni depola dedim şimdilik. Aynen. E, kar küresini şuraya güzel bir şekilde koyalım arkadaşlar. Burada kar küremiz var. Hatta Barbar Kralımız kar toplarını elinde döndürüyor. E, burada da ikiye ikilik bir dekorasyonumuz var artık. E, onu da bunun yakınında bir yere koysak güzel olur gibi geliyor bana. E, şöyle şuraya koydum şimdilik. İlerleyen zamanlarda yine bakarız. Şu şey değil mi ya? Engel kürek kullanılmamış buna, aynen. Tahmin etmiştik zaten. E, o şekilde dursun, tamamdır. Şimdilik dekorasyonlarımızı bu şekilde yerleştirdim. E, ben ne yapacaktım? Ekipmanlar kısmına geleceğim şimdi. Şu e, yeni kraliyet şampiyonumuzun ekipmanını e, kalkan yerine mi kullanırız e, yoksa binici yerine mi kullanırız bilmiyorum ama seviyesini yükselteceğim arkadaşlar. Kraliyet şampiyonunun ekipmanını. Kraliyet şampiyonunda ben genel olarak pet anlamında ne kullanıyorum? Tilki kullanıyorum. Uf, tilkiyle var ya çok güzel iş yapar. Çok güzel ekipman arkadaşlar. Bir de sadece savunmaları vurduğu için yanındaki binaları da temizliyor bu, bu sayede kraliyet şampiyonu. Ee, ve yanındaki diğer savunma binalarında hasar veriyor. Baktığınızda kendini iyileştirme ve can artışı da var. Gerçekten muazzam bir ekipman. Ee, kahramanların canını arttıran bütün özellikleri, e, ekipmanları ben çok seviyorum bu arada. Şöyle e, beşinci seviyeye getirdik. <clears throat> altıncı seviyeye geldi. Şöyle vermeye devam ediyorum. Çok güzel. Şimdi dokuzuncu seviyeye yükseldi. Saniye başına ağır hasar yüz yetmiş beşe kadar çıktı. Gel bakalım. E, bin dokuz yüz verdik. Saniye başı kendini iyileştirmesi artıyor ve saniye başına ağır hasarı yine on iki arttı. iki bin iki yüz verdik. iki bin üç yüz verdik. Burada iki bin dört yüz, altı yüz ve otuz istiyor. Şu sarıdan bende bayağı bir var ama şu mavi ve mordan yana birazdan sıkıntı çekeceğiz. Ee, evet, mavimiz bitti arkadaşlar. Morumuz da bitti dediğim gibi. on yedinci seviye kadar getirebildik. on sekize e, ucundayız. on sekizde yaparız. yirmi yediye kadar yükseliyor arkadaşlar tabii bu ekipmanımız. E, ama bu halde bile ben denemek istiyorum kesinlikle. Şimdi kalkanı çıkartıp bunu almayı düşünüyorum ben. E, biniciler çünkü genelde güzel iş yapıyor. Özellikle kara saldırısı yapıyorsanız. Şimdilik bu arada üç tane ekipmanı max. E, kraliyet şampiyonun diğer maşallahı var. E, şunu ilerleyen zamanlarda maxlayıp kullanacağım arkadaşlar. Şu öfke yerine muhtemelen. E, burada kraliçemizin bir ekipmanı daha maxmış. Zaten Barbar Kral'da hiç ekipman yükseltmiyorum. Şu iki ekipman direkt favorim diyebiliriz. Güzel. Şimdi artık saldırı kısmına geçebiliriz diye düşünüyorum işin. Burada e, klan kalemizi de çok güzel doldurmuşlar. Kim attıysa teşekkür ediyorum. Bayağı güzel şeyler. Hava saldırı yap- yapıyor olsaydık daha iyi olurdu ama yine dert değil. Bu şekilde ordumuz e, şimdi kullanıp değerlendireceğiz. Ama koruyucumuz e, kalkmış. Koruyucuyu alalım kesinlikle. E, hava saldırısı yapmadığım için burada koruyucuyu tercih edeceğim. Kazıcımız var içinde. Bunda ne varmış? Anka kuşu varmış.
Anka kuşunu kimde değerlendirebilirim? Barbar Kral'ı değerlendirebilirim baktığınızda. Yani en mantıklısı o gibi duruyor. Kraliçe'de Anka kuşunu değerlendirmek mantıklı mı ne düşündüm? Değil. Ee, o yüzden şöyle yapalım. Petler kısmından Anka'ya arkadaşlar Barbar Kral'a takabiliriz bence. Bu şekilde oynayalım. Ee, bir tane inşaatçımız boşta ve etkinlik puanımızı bitirmedik. Etkinlik puanı kısmında da hmm, altmış veriyor. <clears throat> iki yüz seksen, üç yüz yirmi beş kaç kaldı? yedi yüz on beş kaldı. iki yüz seksen, iki yüz seksen daha dört yüz, beş yüz altmış, beş yüz altmış. Geriye az bir şey kalıyor. İki tane bundan da alabilirim de üç yüz elli bunu alacağım, altmış bunu almak bana daha mantıklı gibi geliyor. dört yüz otuz beş kaldı. dört yüz otuz beşe alınabilecek güzel bir şey var mı? Aldım bunu yine. yüz elli beş kaldı. yüz elliye saat kulesi iksiri var. Saat kulesi iksiri aldım o zaman. Taşa çeviririz. beş madalyamız kaldı. Güzel. Bütün etkinlik puanlarımızı da bu şekilde harcamış olduk arkadaşlar. Mavi cevhere ihtiyacımız var. Bunu yükseltmek için de. Onu da klan savaşlarından vesaireden, yıldız bonuslarından güzel bir şekilde elde ederiz. Artık hazırız. Ee, saldırı için hemen güzel bir köy bulalım arkadaşlar. Ondan sonra devam edeceğim. Bir yandan da beş bin kupaya tekrardan çıkalım. Arkadaşlar direkt karşıma çıkan ilk köy bu. Aşağı taraftan alev atıcı için çok açık bir köy. O yüzden e, burada alev atıcı şansımı değerlendirmek istiyorum açıkçası. Şurada Tesla vardır diye. <laughs> Tesla vardır diye alev atıcıya vurmasın diye attım burada arkadaşlar. Tesla gerçekten de varmış. Güzel bir kullanış şekli oldu. Kraliçeyi bu noktadan bırakıyorum. Ee, şuradan e, temizlik için atacağım. Duvarı yıksın diye atacağım. Kraliçemizin orada merkeze girmesi bizim için önemli. Gayet güzel. Evet, tekli cehennemi oyalamak istiyorum özellikle. Ee, çok da oyalayamadık ne yazık ki. Şurada bir öfke büyüsü atsam yardımcı olur mu tekli cehennemi daha az indirme konusunda özellikle. Çok güzel yardımcı oldu gerçekten. Şurada duvar da yıktık. Gayet güzel diyebilirim. Kraliçemizle beraber devam ediyoruz o kısımda. Ee, Barbar Kralı nereden bıraksak güzel iş yapar. Barbar Kralı şu noktadan bırakacağım arkadaşlar. Şuraya bir tane şundan atacağım. Meleğimiz orada güdümlüye öldü gördüğüm kadarıyla. Şuraya bir tane Pekka bırakacağım. Temizlik yapsın o noktada bizim için. Ee, belediye binasına doğru aslında kraliçe şunu indir. Çünkü bu sıkıntı çıkartıyor sonradan.
E, Cookie'lere özellikle ciddi hasarlar vuruyor havadan baktığı için. Kraliçe ile B D binası indirmeye çalışacağım. Umuyorum ki başarılı oluruz. Olamazsak da canımız sağ olsun diyelim. Şöyle şuradan bu şekilde attım. Pekka için bir tane cookie attım. Ee, burada bir dondurma büyüsü kullanacağım. Ve ana orduyu artık bu noktadan bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde Kraliyet Şampiyonu da yeni özelliğiyle beraber bıraktık. Çok güzel duruyor şu an için diyebilirim. Kraliçemiz ölmüş. Şöyle melekler ölmeden tekrar canlandırayım diyeceğim ama o, bir, o kısım biraz zor gibi. Burada binicileri açtım arkadaşlar. Ee, kraliçeyi tekrar canlandıracağım öldüğü gibi. Kendi canını heal'lıyor kraliçe bu arada. O da güzel iş yapıyor. Koruyucunun özelliğini bu noktada bastım. Uzun zamandır koruyucuyla oynamıyordum. Unutmuşum koruyucunun özelliğini basmayı. Ee, kendisi yükseltmedeydi çünkü. Evet, bu arada yeniden canlandırma şeyini boşuna kullandım. Anka varmış. Ona da dikkat etmek lazım. Güzel bir üç yıldız almayı başardık. Bütün kahramanlarımız yaşıyor. Çünkü e, iksir kullandık. Güzel, kahramanlarımızın canı full. yüzde yüzlük bir e, oranla köyümüzü aldık. otuz bir kupada buradan elde etmiş bulunduk. İsteğimi tekrardan şöyle alev atıcı olacak şekilde, özellikle diğer kısmı çok önemli değil. İsteyelim. Ordumuzu tekrardan basalım. E, Kraliyet şampiyon ekipmanı da bence gayet güzel iş yapıyor diyebiliriz. Büyük koruyucu tekrar yükseltmeyeceğim arkadaşlar. Lig savaşları başlayacak. Büyük koruyucuya ihtiyacım olacak. E, iksirle herhangi bir yükseltme yapabilir miyim? Yani altın deposu yükseltmesi yapabiliriz. Yapsak mı diye düşünüyorum. üç milyon altınımız var. Hadi yapalım. Ee, bir tane de zaten dokuz saat sonra yükseltme gelecek. Ne kadar süresi olacak altın deposu yükseltmesi? yedi gün dört saat. Güzel. yedi gün dört saatlik yaklaşık bir yükseltme de yok. En yakın yükseltme sekiz gün on dokuz saat. O yüzden burada altın deposunu yükseltmeye bırakıyorum arkadaşlar. Diğer inşaatçımla beraber. Çok da fazla ganimetim olmadığı için. Ee, arkadaşımıza bu arada bağış için çok teşekkür ediyorum. Galiba Monkey e, bağışı yolladı. O zaman son bir saldırı daha yapayım arkadaşlar videoda. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Hadi bakalım, son saldırı için hazırlanıp geliyorum. Arkadaşlar son olarak buraya saldıracağım. Yine direkt ilk baktığım köy burası denk geldi. Normalde video için dandik köye saldırmak istemezdim ama ganimeti görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de Titan Ligi'ndeyiz yani. E, ganimete de ihtiyacım var. O yüzden buraya saldırıyor olacağım. Şimdi belediye binasını oradan indirsek vesaire, sol taraf kartal topu yükseltmede zehir kulesi var. Neyse, buradan atmayı tercih ediyor olacağım. Ee, alev atıcımızı. Ondan sonra da kraliçeyi bu noktadan ilerletelim arkadaşlar. Şöyle şuraya pekka atmam gerekiyor. Şuraya da pekka atmam gerekiyor. Aretten bir tane şu koçbaşıyla, koçbaşı mıydı bunun ismi, duvar yıkmamız gerekiyor ki kraliçemizi orada iç noktaları doğru güzel bir şekilde ilerletebilelim. Görünmezlik kulesi depoları içine almadığı için hiçbir şey yaramayacak. Çok güzel. Ee, bize karşı bir iş yapmadı orada.
B D binasına doğru alev atıcı giderken şuradan da barbar kralımızı yönlendirelim. Şuraya bir tane cookie atacağım. Ondan sonra burada barbar kralın iç noktalara ilerlemesi için duvar açacağım arkadaşlar. Şu çoklu cehennemleri indirseydik güzel olurdu. Unicorn'u kurtardık ama kendisi düşüyordu arkadaşlar. Çoklu cehennemlerden dolayı. Şuraya bir tane cookie atacağım. Yardımcı olsun. Tamamdır, güzel. Şuraya bir tane cookie atabilirim. Burada ee, duvar açmaya çalışacağım kraliçe için ama biraz zor gibi duruyor. O diğer tarafa gitmeyi tercih etti. Şuradan açalım. Şöyle okçu kulesi inmeden yık o duvarları. Çok güzel. Şuraya bir tane öfke büyüsü atacağım şimdi. Ee, özellikle kraliçe sağ kalabilmesi için o noktada. Evet, yeterli olmayacak arkadaşlar. Kraliçeyi kaybedeceğiz. Geri çağırma büyüsü falan atayım diyeceğim de yani melek de kalmamış. Neyse, kraliçe oradan devam etsin. Ana orduyu şu noktada bırakacağım şimdi. Barbar Kral'ın özelliğine bastım. Koruyucu çok yavaş kaldı lan. Ee, şuradan şöyle şu birliklerimi yolladım. Bunu yolladık. Çok güzel. Binicileri doğurdum arkadaşlar. Daha doğrusu özelliğini bastım işte, anladınız siz. Doğurdum biraz farklı bir kelime oldu orada. Ee, bayağı bir büyümüz artıyor. Zaten biliyorsunuz etkinlik birlikleri fazla güçlü olduğu için saldırdığımız köyde bir o kadar güçsüz olduğu için fazla fazla birlik arttırma şansımız bulunuyor. yüzde yüzde yine köyümüzü aldık arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde. Burada kahramanları yeniden doğurma iksiri var ya, bir tane de kahramanların canını arttırma iksiri olsa, ölmeden kahramanların canını arttırabilsek o da fena olmaz. Gelir mi bilmiyorum ama böyle bir iksir varken böyle bir fikir de sunmuş olayım. Belki duyan olur, eden olur. <laughs> Supercell'in yetkilerinden akıllarında bulunsun. Biraz zor ama olsun. Ee, şöyle büyülerimi tekrardan bastım. Geri çağırma büyüsü büyük ihtimal eksiktir diyecektim. Değil. Dondurma büyüsü fazladan gitmiş aksine. Şöyle gel bakalım. Şurada dondurma büyüsünü sil. Ondan sonra büyü kısmında bir tane dondurma büyüsü basalım, eşitlemiş olalım. Gayet güzel. Monkey'e tekrardan bağış için teşekkür ediyorum. Bugünlük videom bu kadar olsun arkadaşlar. İzleyip değerli vaktinizi ayırdığınız için çok çok teşekkürler. Sonraki videolarda tekrardan karşınızda olacağım. E, like atarsanız çok çok değerli benim için. Sizlere daha fazla video içerik üretmeye çalışırım. Dilerseniz de abone olup e, yorumlar kısmında fikirlerinizi de belirtebilirsiniz. Görüşürüz. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum hepinize ve bay bay.